Günaydın Ziver Bey.
Ee, günaydın Hulusi babacığım. Sizi gördüğüme sevindim.
Ya ne bırak bu Amerikan özentisi lafları, ne demek sizi gördüğüme sevindim. Nerede bu millet ya? Kimseler yok ortalıkta. Yahşi cazibe saatindeki sokaklar gibi ortalık bomboş.
Yok Hulusi babacığım o değil ya, o değil Hulusi babacığım. Şimdi bizim çalışanların tembelliği, uyanamıyorlarmış.
Ne demek uyanamıyorlarmış? Yok canım. Mesai başlamış, kendileri yok, uyanamıyorlar. Bu bahane mi? Greenpeace'te bile mesai bundan erken başlıyor ya Ziver Bey.
Ben de öyle dedim Hulusi babacığım. Yani dedim ki arkadaşlar dedim yapmayın dedim, etmeyin dedim. Ondan sonra Hulusi babam bu yüzden kaç para kaybettiğinin farkında mısınız dedim.
Doğru, doğru dedin. Her gün günde on beş kişi bir saat çalsa mesaiden yılda oho! Yarından tezi yok, kapıya bir adam dikeceğim. Geç gelenleri rapor etsin bana, ben de onlara hadlerini bildireceğim.
Siz hiç sinirlenmeyiniz Hulusi babacığım, merak etmeyin. Teknoloji artık gelişti biliyorsunuz mu? Yani bunun için aletler var.
Ne, a, ne a, ha, aletler, ne, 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 ne varmış, nasıl bir şey varmış ki?
Ee, şimdi şöyle oluyor Hulusi babacığım, teknolojik olarak bu alet böyle santraline kaydediyorsun, çalışanların numarasını tak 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 kaydediyorsun. Ondan sonra o alet da zamanı geldiğinde diye koyduk o horoz gibi uyandırıyor. <laughs>
Şey, uyandırma servisi bu ha Ziver Bey?
Heh, aynısından Hulusi babacığım gerçekten de çok güzel böyle çalışanları tak tak uyandırıyor. Ama nasıl uyandırıyor? Zır zır da zır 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 da zır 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 le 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 le. Yani hiç hemen ayağa dıkıyor öyle.
Aferin ya. Aferin ya. Şu kafaya bak, şu koca kafanın içindeki bilgiye bak. Ya hemen hemen bunu uyguluyoruz Ziver Bey. Yarından tez yok, bunu yapıyoruz ve bu işten kurtuluyoruz, sana güveniyorum. Tamam mı?
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Hulusi babacığım, güzel Hulusi babacığım. Ee, elbette bu da bana şey böyle yol, su, elektrik bir koltuk çok olarak <laughs> geri döner değil mi Hulusi babacığım?
Tabii koltuk olarak. Bak Ziver Bey, I Q'su senden biraz düşük olarak bir koltuk bulduğumda sana hediye edeceğim. <laughs>
Çok güzelsin Hulusi babacığım.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.